Yes. Tamam, çok saçma. Keşke daha önce kaydetseydim. En saçma hitini yedim daha adamın.
Lan amına.
Ben bir ara Killer'a palet
Bu ne lan? Bana ne ara geldi bu?
Killer'a palet düşürmüştüm. Palette sıkışmış da Killer kıramıyordu.
Abi.
Ya!
Bugün de ben ben bir server pratik gibi bir yere sıkıştırdım abi.
Adana.
Çok sıkıntı oldu.
Oğlum sadece bir tane skill check sordu. Vay amına koyayım. Ha, İkinciyi de sordu.
Bana benim sekizincim falan bu. Bir tane daha verdi.
Bana iki defa sordu sadece amına koyayım.
Ya oha, nasıl vurdun ya?
Aa, bende Deliverance var. Ben bunu almam lazım. Ben bunu almam lazım.
Onu ben kurtarabilir miyim?
Niye?
Bağırdım falan var. Ee, bir de yüzde yüz kurtulma şansım var.
Neyin var? Bende, bende de var o kanka. Bir dahakine aynı şeye girmezsek ben değiştiririm. Çünkü çok kötü oluyor iki kişi aynı şeye girince.
Hı,
Hadi! <laughs>
Asamadı mı?
cidden mi?
Neden vurdu?
Blokladı.
Enda.
Aa, Fox'u da bende.
Nice abi.
<laughs> Oğlum buralar çok toksik. İğrenç şeyler yapıyorum ama oluyor.
Oğlum çok kötü lan. Egemen'e vuramadı.
<laughs> Bana vurdu.
Orkun'u asamadı. Fokus'u bana attı bir de.
<laughs>
İnanılmaz. Kaybetti benim galiba. Aga bu oyunu toksik oynamadığın sürece zevk hiç. Çok düz söyleyebilirim yani. Şimdi ben yine başladım jeneratöre. <laughs> Egemen. <laughs> Güzel.
<laughs>
O ses neydi amına koyayım, korktum ya.
Iskaladı.
Sakin.
Ya Remzi yine oynadığı her oyundaki gibi korkuyor.
<laughs>
Aslında kendi atışına korkan adamın korku oyunu. Oynatmayacaksın aga. Ben lan ucunda kaldı.
Git.
Great atmaya çalıştım. Direkt geldi biliyor musun? Sağ üstteyim.
Lan beni kaybetti bu.
Bize geri geliyor çünkü.
Ee, aman.
Evin içine bir girdim amına koyayım, yok oldu adam. Hop jeneratör buldum.
Eğildi lan. Lan eğildi lan.
Birisi neredeyse çeyreği kalmış jeneratör bırakmış.
Eğildi sana geliyor. Abi. Egem bunlar jeneratör yapsın biz oynatalım.
Eh, tamam.
Evet.
Ben
Olur olur.
Keşke flashlight alsaydım.
bitirdim neredeyse bir tanesi.
Tamam devam et.
Ah, nasıl vurdu lan?
Tamam Focus'u alabilirim evin içinde.
Gerçi vurabilir de ben biraz mı aldım da. Beni niye saldı amına koyayım?
Bana mı döndü adam?
Yo, gitti. Ya be- bana bir tane vurdu gitti abi. Hadi git dedi gitti. <laughs>
Tamam onu yemek zorundaydım. Adam haritanın kenarına gitmiş.
Bana geliyor amına koyayım.
Şimdi beni mi bıraktı? Lan. Dur hemen heal'layayım kendimi.
Al şunu.
Alamam dur, heal'ı bitmek üzere.
Merhaba.
Merhaba. Ben de medkit'le, ben de medkit'le heal'lıyorum alo.
Eee?
Ah, jeneratör yap. Merhaba Pig.
Yine ben tamam.
Domuz karı. Domuz karı.
Kanka perk var.
Domuz karı.
Eğer skill check tutturursam heal'larken yük kazanıyor.
Tam kanka da sen o çarı oynuyorum diye o çarın bütün perklerini kullanmak zorunda değilsin. Dedi dedi dedi.
Değilim de perk yok başka oğlum. Güzel.
Aa tüh.
Onunla kombinledim şey.
Çünkü çünkü o, o şey değil, iyi bir perk değil. Bayağı zor ve kötü bir perk. Neydi? Dedi, salak bir isim vardı.
Bilmiyorum, bir tane kitap işte.
İşte D ile başlıyordu da.
Ne? Dictation mı? Neydi lan?
Ee, d- neydi? Monto hatta şey yapıyordu. Dalga geçiyordu.
Burada bir jeneratör yapılıyor. Nerede o?
Mortal Box çıktı, isteyen alsın. Hatta ben alıyorum.
Ya oğlum burada jeneratör var. Nerede bulamıyorum.
Morning Pig. Pornhub.
Heh.
Ha, merhaba.
Alo.
Gel iyileştireyim.
Öyle.
Lan oğlum.
Ama bak aşağı mı atladık?
Hop Ritz.
Adam beni kay... Abi çatıya çıktım, evin çatısında atlamadım aşağı, tamam mı? Adam gitti bıraktı beni.
<laughs>
Dur şimdi o yapılan jeneratöre gidiyordur. Biraz daha oynayayım adam.
<laughs>
Ya Remzi ne korkuyor adam?
Lan oğlum niye takılıyor?
Leş. <laughs> Leş. Hala peşinde. Atla bir yerden aşağı, ben alayım.
<laughs>
Vurmayı mı denedi? Oğlum hayır, adam merdivenden iniyor.
Lan adam kaçmışım.
Amsızı amsızı tartar.
Oğlum bu adam salak mı? Niye vuramıyor?
Amıyırda.
Lan! <laughs> Aha.
Atlama bu sefer, atlama atlama.
Ah.
Atla oradan ama aşağı atlama.
Clone.
Aa bu sefer geldi, bu sefer geldi.
Aa, atladı abi.
Ama ama atladı atladı yine de.
Pencereden atladı.
Atlamasam yani sana bakmadan atladı.
Kirayı gel.
Eee, gel. Ha geliyor geliyor, atla atla. Atla bu sefer, atla.
Lan!
Atla.
Oğlum kapıdan çıktım.
Ah.
Kanka salak, slow vault yapmayacaksın işte, salak bu oyunda onlar.
Aa.
Aa kafaya tuzağa koydu.
Rekt ölecek. Ya ölmez gerçi. Tüm jeneratör bitti artık, bir şey olmaz. İş, istemeyecek.
Yani oğlum hiçbir şey yapamaz. En kötü ikimiz de oynatırız adamı. Herifi almıyor bile lan.
Beni bıraktı abi, aşağı atladı.
Ha tamam ben gideyim iyileşeceğim.
Remzi kafanı çıkarmana gerek yok. Çünkü canlar bitti.
Niye?
<laughs> Canlar bitti artık, çalışmayacak.
Nasıl oğlum?
Oğlum genler e, bittiysen bak. E, o sadece şu an aktive ed olmadı.
Bir gen daha yapılmadığı sürece, bir gen daha yapılmadığı sürece aktifleşmiyor ya bu hani.
Ha.
Sen astıktan sonra.
Hmm.
Geldi adam da yani.
Oğlum bitmişti.
Niye? Bir otomatikman attı. Sen sen bıraktırdın galiba. Sen şey yap, ben pip alayım buradan.
Ne de olabilir. Yok tamam yokmuş.
Tam dead hard'ım var benim. Ben çıkarım.
Yürü, yürü çocuğum yürü.
Değil mi kanka?
Ne güzel de daha. Iska adam bak.
Tamam.
Eminsiniz değil mi? Ölmeyeceğim.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Git. Bak öl ölmedim.
Aa ölmedim.
Tabii ölmez.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Yürüyor yanında.
Ne?
<laughs> Adamın yanında yürüyor böyle.
Oğlum beni öldürüyordun amına koyayım ya.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Neyse ya.
Oğlum adam beklemiş orada beni bırakıyor amına koyayım.
O bu ne ya? Üzücü. Kaç rank?
Allah koydum adamı.
Oynadı. C C.
Double pip de almadım.
Mekke var.
Benevolent'ım nasıl bronz? Kimse asılmadığı için tabii Benevolent bronz.
<laughs>